Evet, bugün bir konuğumuz var. Meteciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Alışılagelmiş dışında bir giriş yaptık. Normalde bir videomuzdan da herkese merhaba falan diye girerdik. Bugün bir konuğumuz var. Ee, uzaklardan geldi. Karabük'ten geldi.
Evet.
Meteciğim. Kendisi on beş yaşında arkadaşlar henüz. Tabii e, videoya bir anda girdik. Ben dedim ki bir dur, bir çocukla sohbet edeyim önce. İlk defa karşılaşıyoruz. Ne bileyim idman yapalım, öyle başlayalım. Bizim Rüzgar dedi ki yok hocam olmaz. Vücudunu görme. Yok soru sorma. Her şey doğal olsun. Ben daha hiçbir analiz yapmadım. O kısma da geleceğiz. E Meteciğim sen nereden nesin ne değilsin? Bir öğrenelim bakalım senin kim olduğunu.
Ben Mete.
Bu bir kol, bir kol pozu ver bakayım önce. Seni öyle bir tanıyalım. Oo. Harika.
Kollarım açıkçası biraz inatçı.
Trisepsler arka kola biraz daha inatçı gibi de.
Bakacağız inşallah. Ben Mete, on beş yaşındayım. iki yıla yakındır fitness yapıyorum. on on bir aydır.
on dörtte, on dörtte mi başladın?
Ya işte on dördün sonunda yani kendimi cidden vermeye başladım. Son on aydır kadar yani neredeyse her şeyi kendim veriyorum.
Yalnız e, natürel olduğunu söylüyorsun. Henüz.
Kesinlikle.
Öyle diyorsun. E, ben başta bir fotoğraflarına baktım Instagram'dan.
Aynen hocam.
Dedim ki oğlum beni yeme. Sen de yani fotoğraf uzmanlığı eğitimi mi aldın? <laughs> Öyle bir fotoğraf çekiyor ki sanarsın I F B B mister Olympia. Ama hakikaten yakından seni gördüm, çok beğendim. Aslında daha vücuduna bakmadım. Natürel mi değil, bunun hesabını yapacağız. Şu an kahve içiyorum, ayılmaya çalışıyorum <laughs> arkadaşlar bir yandan. Ee, ama şeyin çok iyi. Yani altyapının yaşına göre vücudunun genetiği.
Sağ olun hocam.
Ee, ben çok beğendim seni gerçekten.
Son bir senede ben yedi sekiz kilo aldım. Saf kas kütlesi.
Ya şöyle bir durum var aslında. Ee, yaşının genç olması, adam şimdi sürekli büyüme hormonu salınımı var.
Evet.
Sen aslında doğal steroidli gibisin. Yani sen şimdi on beş, on altı, on yedi testo tavan zaten.
Doğru hocam.
Gitgide yükselecek. Bizim bu arada şansımız olmadı. Biz normalde gidecektik Mete'nin yanına. Kendisi geldi. Bu arada abisiyle. Kendisi.
Merhabalar.
<laughs> ee, oğlum hayret ettim lan. Ta git otobüste geldiniz yani buraya, İstanbul'a.
Aynen.
Bu azmi görünce dedim yani şaşırdım. Demek ki hayalleri olan biri. Oğlum altı buçuk saat otobüs çektiniz.
Uyuyamadım hocam ya.
Uyuyamadım.
Belime ağrı girdi böyle.
Belin neyi var ya?
Ya belde herhangi bir sorun yok ama doktora gittiğimde öğrendim. İki tane birinci derece fıtık varmış.
Oo. Oğlum daha dur lan. Daha yolun, yolun çeyreğine gelmedin.
Ya şundan oldu hocam.
Hemen fıtık.
Çok deadlift yapıyorum.
Allah.
Yani altı güne bir yapardım. En, yani en geç altı gün.
Altı gün deadlift mi?
altı güne bir.
Ha pardon.
Yani mesela.
Altı gün arada sandım.
Çok yordum belimi. Ya çünkü hedefim var şimdi. on altıya yirmiden iki yüz yapma hedefim vardı.
iki yüz deadlift.
Hala var. Yapacağım da.
Bu ne oğlum?
Yani yapacağım hocam.
Ben sekseni alırken şey oluyor. <laughs>
Yani şöyle bir şeyi fark ettim. Kafada bitiyor her şey.
Ya kafada bitiyor. Şimdi ben uzun yıllar aslında deadlift'in omurgaya sıkıntı olduğunu, çok da vücut geliştirme hareketi olduğunu düşündüğüm bir hareket değil. Bak powerlifting değil, o ayrı. Vücut geliştirme için çok gerekli bir hareket olduğunu düşündüğüm bir hareket değil. Ama e, yaparken tabii senin yaşın daha çok genç. Yani kemik yaşın olsun, omurga olsun zorlamaman lazım. Ya şimdi mevzu ne biliyor musun? Sen şimdi şey yapıyorsun. Bu on beş, on altı, on yedi furyası çıktı ya abi.
Aranızda bir kapışma oldu sizin. Hepiniz.
Çok doğru, evet.
Aralarında abi şey var. Ulan ben daha iyi olacağım falan. Oğlum bak mesele şu. Geçen bir çocuk var. Salondayız. Ya on yedi yaşında dedi ki ben ilaç kullanmak istiyorum. Dedim oğlum ne için kullanacağım? E şundan daha iyi. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? TikTok yayınlarda sürekli kavga ediyorum. Bu yüzden. Gençlerle yani. Aranızda böyle bir şey var sizin. Bu sporu otuz yıl boyunca yapabilmek mi istersin? altı yedi yıl mı yapabilmek? Veya on yıl bak bu çok önemli. Yani otuza kadar mı? Yap o anlamda derken hani belinin gitmesi, dizinin gitmesi.
Çok doğru hocam.
otuza kadar mı yapabilmek, altmışa kadar mı yapabilmek? O hesabı yapman lazım. Bu arada senin ailesiyle tanıştım. Annenle falan görüntü sohbet. Çok tatlı insanlar.
Evet. Sağ olsunlar destek veriyorlar yani.
Destek veriyorlar değil mi?
Kesinlikle. Pirincimi, tavuğumu
Bir hikaye var da şimdi sonra sonra.
yani her türlü karşılama çalışıyorlar.
Bende de şey on beş yaşında <laughs> babam oturuyor koltukta, aynaya baktım ben fitness'ım var senden bir bok olmaz <laughs> diyordu benim baba. Oğlum o yüzden değerini bilmek lazım destek alıyorsan. İdmanları nasıl yapıyorsun?
İdmanlar eee, genelde hep git gel yapardık böyle eğlencesine. on on bir ay önce Emirkan abi bana elimi tuttu sağ olsun.
Hmm.
Yani nasıl beslenmem gerektiğini söyledi.
Hoca mı kendisi?
Yok, kendisi yani yarışmacı, yarışmaya girecek diyelim.
Anladım. Anladım.
Yani yardım etti. Ne yapmam gerektiğini, nasıl idman yapmam gerektiğini falan öğretti. Yani bana çok yardım dokundu diyebilirim.
Destek oldu sana.
Kesinlikle.
Baktı sendeki kararlılığı gördü.
Aynen. Daha o zaman on dört yaşındaydım. Yani mesela şu anda her set tükeniş yaparım ben. Son işte onunla çalışıldığından beri. Son on aydır her set e, tükeniş.
Çıktığı kadar yani ne kadar öyle yapıyorsun.
Aynen. Çok doğru.
Seni çabuk yormuyor mu bu sistem?
Yok asla. Yani aksine hatta eğer öyle yapmazsam kendimi rahatsız ediyorum, hissediyorum.
Yorulmuyorsun. Bir idman kaç saat sürüyor?
Son günlerde bir saati geçmiyor diyebiliriz.
Ah işte bir an aklım gitti. dört beş saat diyecek mi <laughs> falan diye.
İlk başladığımda haftada dört gündü. Yani gittiğim zaman maalesef öyle bir durum var. Haftada dört gün istiyor. Yani dört gün için en iyi programı çıkarttık. O da iki saati buluyordu genelde.
Hmm.
Her idman ama haftada dört gün.
Peki sen ne o ne yapmak istiyorsun? Yani senin şimdi on beş yaşında güzel bir fiziğin var. Ki bu daha bir şey değil.
İlerisi için.
Yani sen yirmiye kadar, yirmi beşe kadar yapacaksın çok rahat. Ne istiyorsun yani? Hani ne olacak?
Hedef meslek olarak mı?
Hedefin ne? Hayalin ne? Bak bu yaşlarda çok değişimler olur. İnsan sürekli karar değiştirir de.
Kesinlikle.
Ne yapmak istiyorsun?
Ya hocam iki sene önce hedefim Cumhurbaşkanlıktı.
Oha lan.
Yani Cumhurbaşkanı olmaktı.
<laughs> O, oradan buraya mı geldin? O daha iyi hedefmiş.
Yani sonra <laughs> pes ettik hocam.
<laughs>
Yani <laughs>
Ha? Aa sen mi geçtin ya?
aynen. Hocam hedefim açıkçası büyüyünce yani meslek olarak ya diyetisyenlik ya da fizyoterapi düşünüyorum.
Çok özür. <laughs> Bir sonra da astronot falan diyor. <laughs> Yok. Keskin geçişler olmuş da çok alakası ondan.
Evet.
Şaka yapıyorum.
Yani diyetisyen ya da fizyoterapi istiyorum. Yani insanların yüzünü güldürmek isterim.
Hı. Çok iyi.
Ee, sıkıntı çekenlere dermanında yardımcı olmak isterim yani.
Hmm. Peki aslında sormak istediğim şu. Bu vücutla ne yapacak? Yani daha hani geliştireceksin.
Bu vücutla kesinlikle.
Bu arada daha hani bu vücut derken daha tabii daha yolun başlarında ama ben beş yıl sonrasını öngörüyorum. altı yıl sonrasını öngörüyorum.
Evet.
Ne yapacaksın? Profesyonel bir şey mi olmak istiyorsun?
Ya inşallah hocam istiyorum. Powerlifting biraz merak konusu onda.
Hı hı.
Yani beş senede fikirlerim illaki değişebilir.
Evet.
Ya bakarım mesela beş sene sonra yarışma düşünüyorum. Örneğin klasik fizik örnek veriyorum. Yani tam olarak ben de bilmiyorum şu anda.
Herkes klasikçi olmak istiyor lan bu ülkede. Sebep şey mensler.
Şortla yarışanlar var ya. Aynen.
Hmm.
O da o da sana gider. Senin atletik yapın.
Şu dizim sakat maalesef.
Hmm.
Yani diğerinden küçük.
Ama senin biraz ağırlık olayını stoplatman lazım. Bak genç yaşta çok yıpratıyorsun vücudu yavaş yavaş.
Çok doğru hocam işte.
Biraz hırstan hırstan öldüğünü fark ettim. İçten içe bir fırtına kopuyor adamın içinde böyle. Sakin ol. Bir şey kaçmıyor yani.
Doğru hocam.
Ama şöyle düşün. Sağlığın bir kere gitti mi nasıl devam edeceksin? Ona dikkat et yani. Yani o anlık ego gözünü kör ediyor milletin ve görmüyorsun bazı şeyleri.
Doğru.
Sıkıntı orada. Benim kaç tane powerci arkadaşım şu an yapamıyorlar. Yıllarca ağır, ağır çalıştılar. Sıkıntılar yaşadılar.
Zaten o işin sonu öyle hocam. Sakatlık yani.
O işin sonu öyle tabii. Onu, onun kararını alarak giriyorsun bu işe. E büyük müymüş? Ne diyorsun?
Hocam ben beklediğimden büyük çıktınız.
Beni sen küçük zannediyorlar.
Aynen. Abi bizim hocam size benim bir şey getirmiştim de vereyim size.
Ne getirdi ya?
Dur bir saniye.
Espri yapacağım da yapamıyorum. İçinde ilaç çıkıyor. <laughs> Hocam kaliteliler.
Hı, buldum. Bir kilo tarhana hocam. Ev yapımı.
Oo, oğlum niye zahmet ettin ya? Çok iyi.
Sizin hocam. Ben dün yedim. Cidden çok güzel ya.
Teşekkür, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol valla.
Afiyet olsun hocam şimdiden.
Bunu biz kameramanla gömeceğiz. Çok seviyorum falan diyoruz.
Afiyet olsun şimdiden.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok güzel hocam ya.
Bu arada kemik demişken senin eklemlerde ağrı var mı?
Şurada var hocam.
Şey kullandın mı? Glukozamin falan da destek yapabilirsin. Supplement takviyesi eklemler için iyi geliyor.
Şu an şu an kullandıklarımı söyleyeyim mi hocam? Sabah aç karnına çinko magnezyum alırım. Eczaneden aldım onu. Bir de ee, kolajen tüketiyorum.
Çok iyi.
İçinde C vitamini de var aynı zamanda.
Hmm.
Yemekten sonra iki tane omega üç, e, multivitamin içerim.
Hmm.
Haftada bir D vitamini var.
Hmm.
Q enzim Q on.
Q enzim Q on.
Aynen. Onu da buraya geleceğim diye bayağı içtim sıralar.
Vitamin odaklı yapıyorsun biraz.
Ya gibi gibi. Bir de şey, beslenme düzeni şöyle.
Beslenme düzenin nasıl? Mesela adamlar şeyi sorar. Ya bu adam tamam bu yaşta ama bu kuruluğu olsun, formu. Hani ne kadar an, an, genetik faktör fazla.
Yani tamamen genetik olduğunu düşünüyorum.
Ben de ona eminim. Anne yemekleriyle mi? Yoksa var mı ciddi bir durum?
Şöyle diyeyim, herhangi bir kalori sayımım yok. Karbonhidrat ve protein ağırlıklı beslenmeye çalışıyorum.
Oğlum sen kalori sayarsan kafayı yersin on beş yaşında. on yedi yaşında tımarhanelik olursun.
Ya mesela spordan önce mesela yemek yiyeceğim.
Kimse saymaz.
Tavuk, pilav, tarhana mesela. Ya da annem kuru fasulye yapmış. Tavuk, pilav, yoğurt, tarhana, kuru fasulye.
Hmm.
Yani ev yemekleriyle birlikte.
Aslında seni ilerleten şey bence hayvansı idman ya.
Çok doğru hocam. Ben çünkü spora cidden hani sertliği verdikten sonra çok geliştim.
Ben de ben de öyleydim. Ya şöyle, ben on beş yaşında bacak atıyordum.
Gerçekten çok geliştim.
Kustum sonra gidip geldim karın attım. Böyleydim. on beş yaşındaydım. Mentalite böyle olunca vücut ister istemez ilerliyor. Bir de yaşının genç olmasının farkıyla bence sert idman, ya çoğu kişi o savunmuyor da ben de o kafadayım. Ama işte sağ sol çok abartınca sağ sol bir dikkat et bak hayatını kaydırırım diye ağrılar başlıyor. Ona dikkat etmek lazım.
Sert idman yapmazsam hani kendimi iyi hissetmiyorum o gün. Hani eksik alıyor.
Ha. Bizden bayağı psikopata bağladın, belli oldu.
Dümenden. Yani maalesef hocam ama mutluyum. Yani cidden mutluyum.
Mutlusun değil mi? Şimdi arkadaşlar form analiz yapmadan önce ufak bir pumplanacağız. Evet, enteresan hareketler yapıyor şu an. <laughs> Ee, biraz göğüs pump yapacağız, biraz omuz. Ee, ufak bir lateralle falan şu eklemleri ısıt bakayım hadi aslanım. Natürel mi değil mi bunun kararını soyunma odasında vereceğiz Meteci. <laughs> Aferin. Sadece aslında üç dört set lateral de iş yapıyor biliyor musunuz? Şu göğüs antrenmanından önce. Biraz da mesela şöyle bir şey var. Sen mesela göğüs idmanı yapacaksın ya, örnek veriyorum. İlk sette çalışacağın ağırlığın yüzde ellisiyle yarısıyla yapman lazım.
Fly var mı?
Burada dumbbell fly var. Normal fly şu var, butterfly var.
Harbi mi diyorsun?
Bak şu var. Sever misin?
Yapmayın ya. Çok üzüldüm şu an var ya.
Şunu sen pek mi alıyorsun? O yok burada.
Aynen hocam.
Fly var oğlum.
Şu an moralim bozuldu gerçekten.
Sen göğsünü hissetmiyor musun?
Yok hocam.
Aha. O zaman ben sana göğüs hissettireyim bugün ha. Göğüs hissetme tamam, sen ısınmaya devam et.
Olur hocam.
Ben de ısınayım oğlum. Şey bilgisini de geçelim. Mesela ani hareketler falan var ya, bunlar da sakatlayabilir bazen. Mesela shaker karıştırırken bile sakatlanabilir çünkü alışık değilsin o pozisyon. Vücudun bir şeye alışık olması önemli biliyor musun? Karın ver yandan. Çok iyi ya. Tam yandan. Daha uzun ver. Çok iyi. Senin güneş gözlüğün neredeydi? Ben biliyorum. Muhteşem. İyi ver. Ya sen şimdi
Başka poz gösterir misiniz hocam?
bir sürü gösteririm de.
Pozlamam çok eksik.
Şu an herkes de içinden geçelim. <laughs> Sakin olun, ben halledeceğim bunu. <laughs> Şimdi damarlanman çok iyi. Bir de bak koltuğun altında böyle damar çıkmış.
Aynen hocam. Şurada bir yerde var. Aynen.
Burada bir yerde değil, full var lan aşağı doğru.
Şuralarda var ufak ufak.
Bizi mi yiyorsun lan? Doğruyu söyle.
Hay asla hocam.
No. Bizi mi yiyorsun? Doğruyu söyle. Üstüne bacakları göstermek ister misin?
Düzenle kırk. kırk yani. Tek bir manası kalmış.
Ha bak. Çalışamıyor musun?
Ben bütün eforumu veremem asla.
Yine iyiydi ama bacak yapın.
İdare eder.
Şimdi buradaki sıkıntı vücut simetrin çok iyi. Bir tık daha senin hafif şu postürü şöyle bak. Bir rahat sal kendini. Heh. Bak şu olması lazım. Sende hafif şöyle düşme var.
Evet.
Bir tık geri olması lazım. Senin ön omuz önde gidiyor. Ön omuzu bir tık rahatlatıp üst göğse, işte ön omuz çok önde gidiyor.
Önümüzde hiç çalışmam hocam.
Ön omuzu bak senin biraz esnetme yapıp eller biraz böyle arka, öne, öne dönüyor, fark ettin mi? Tam şu tam şöyle olması lazım.
Hiç dikkat etmiyorum hocam.
Postürün bozulmasın diye bilgi bu. Esnetme yap üst göğüse çalışırken bir de esnetme yap buraları. Şimdi ee, Abi millet sana bakınca natürel demesi zor.
Kesinlikle.
Çok iyi görünüyorsun.
Eyvallah.
Şüphelenecekleri yerler direkt damar, fazla damar ve bizim kameraman da bu trapezle lan. <laughs> Ama şu da bir gerçek. Ee, tamam oğlum, o hemşire işlerini bırak şimdi, boş ver.
Bir saniye hocam, bunu yapayım.
Hemşire işi bunlar. Kan vermeye gitmiyoruz oğlum. Ama e, ne olursa olsun, bak ne olursa olsun yine de yaşına göre çok iyi görünüyor. Sadece bir yönden bakayım. Sadece alt sırt. Yani e, denge güzel, sadece dediğim gibi bir tık omuzu geri alman lazım. Esnetmen lazım. Üst göğüs hedef, bir de alt sırt. Kanatları hedef alman lazım.
Kesinlikle hocam, kanatlarım bayağı.
Bir önden çift biceps ver bakayım.
Balkonu mu?
Vakum vermeye gerek yok şu an. Bir, bir daha bak şimdi. Bisepsi verirken şöyle verdin ya. Biraz aş- arkaya doğru böyle bak rotasyon yaparsan şuradaki belirginlik daha da artar. Şuradaki. Eh, daha iyi. Kanatları ver. Veriyorsun ya, öne götür böyle elleri şimdi. Öne götür. Verirken sırtı aç şöyle aşağı doğru. Tam kramp girecek. Muhteşem. Biraz daha trisepsler de olabilir senin, biliyor musun? Özellikle arka kolun bak şu uzun başı.
Koluma bütün eforumu vermiyorum hocam.
Bak senin mesela bisepsin çok iyi. Bisepsi çok iyi ama kolunu yandan özellikle daha bomleli gösterecek şey şu dirseklerini ağartmadan baş arkası formlar yap. Arka kol. Uzun başlıyoruz. Çok etkili olur.
Onu zaten söylemiştiniz siz bana daha önce de.
Aynen. Onu sen demiştin bana, çok etkili olur. Çok yaman. Tamam, tribe girdik. İyi, yeter ya. Yeter be kardeşim, bu nedir ya? Yavranın kaç?
Ölçmedim ya. yüzde ondan aşağı.
Muhteşem görünüyorsun. Gerçekten. Yani sen diyetisyen mi olacaksın? Başta kal.
Ya <laughs> yani ben diyet yapmıyorum hocam, söyleyeyim şimdiden.
<laughs>
Sırf videoya geleceğim diye on, on gün diyet yaptım.
Hmm.
Ama hedefim ya diyetisyen ya da fizyoterapist ya da ne bileyim işte sizin gibi hocalık öyle.
Hoca olmak istesen yardımcı oluruz sana.
Yani insanlara yardım etmek istiyorum.
Bak bu deri çatlakları da var. Bu da biraz sen hızlı kilo aldın ya. Bunun sebebi cildin gerilmesi. Bu beyazlayacak zamanla. Ama bir, bir ara bir cildici gibi gösterebilirsin.
Ya ben seviyorum ya bunu.
Sen savaşçı.
Yani keşke daha fazla olsa.
Ha.
Yani hoşuma giden bir şey.
Adam savaş veriyor ya böyle, lan parçalansın diyor.
Ben sekiz ayda bir yedi kilo civarı bir şey aldım hocam. sekiz dokuz ay içerisinde. Bütün eforumu verdikten sonra cidden muazzam bir gelişim kaydettim.
Muhteşem ya.
Hocam.
Tavuk pilav mı? Rüzgarım sen? Sen?
Ne, siz ne yersiniz?
Abla ben bir buçuk tavuklu pilav alayım. O da bir buçuk. Bir buçuk iki.
Fark etmez.
Bir buçuk.
Bir.
İki tane bir buçuk, bir tane bir. Çiğ köfte istiyor musunuz? Ha pardon. Benim kan şekerinden beyin gitti de.
Karabiber.
Ne o? Baharat mı?
Karabiber nerede? Karabiber arkanda öyle.
Tavuk pilav. Senden sonra da ben alayım delikanlı.
Tamam hocam.
Bir ketçap var mı orada? Ablacığım bir ketçabınızı rica edebilir miyim?
Aşırı bir yorgunluk var hocam üstünde şu an.
Yorgunluk var. Mental çöktük çünkü.
Evet.
Bir Reels çekmeye çalıştık. Bir buçuk, çok teşekkür ederim. Bir buçuk saatimizi aldı. Ondan dolayı arkadaşlar bu işin psikolojik yorgunluğu var. Şimdi herkesin kan şekerleri düşük olduğu için şu an kimse konuşmuyor. Yemeğe saldırdı. Aha. Aha işte. Ya Rüzgar sen niye acıkmıyorsun oğlum? Robot musun anlamıyorum ben. Yemeği yanında taşırsın diye düşünüyorum ama gerçi yoldan geldi.
Bayatlar diyor.
Sen bir şeyler diyordun. Yok ben yarışmayla ilgili konuşuyorduk ya. Open open bir şeyler diyordun galiba. Bayağı acayip hedefler koymuştun galiba kendine.
Abim öyle diyor. Sen open'cısın diyor yani.
Hmm. Yok ya. Çok çok, çok ağır bisiklet o. Çok ağır.
Yorucu.
Önce yarışmayı sevecek misin? Bir bakman lazım. Herkes sevmez.
Maddi sadece bir zarar yani.
Maddi olarak zarar ama prestij ve
Az bir şey de değil miktarı.
Tabii tabii.
tecrübe katıyor.
Ama birinci olacağım ya malum. Öyle bir şey de var.
Zaten direkt birinci olacağım diye gidersen sonuncu kaybedersin o yarışmayı. Kolay değil öyle. Olay sadece vücudun iyi olmasıyla alakalı değil orada. Verdiğin pozlar, auran, görüntün, kas derinliğin, her şey.
Benim pozlamam çok eksik.
Abi. Daha yavaş yavaş. Öyle bir yola girmedin ki daha. Şu an yapım aşamasındasın. Bayağı var ha değil mi? Böyle on beş on altı bayağı var. Tanımadığımız falan.
Ee, ben görüyorum var hocam.
Var mı?
Aynen, en azından on dört var bayağı.
on dört var mı ya? O kadar.
Ya ben takip ediyordum bir kısmını da sonradan baktım çok var. Çıktım çoğunu da. Var hocam. Yani cidden güzeller var. Kim var mesela? Osman Çağlar Salih diye bir tane çocuk. Boyu bayağı uzun. Kütle biraz eksik ama yani cidden güzel duruyor.
Benim en çok geliştiğim yaş on yedi on sekiz arası oldu. Bir yılda var ya, üf. Bir patlama müthişti yani.
Instagram profilindeki değil mi resim?
Evet diyor.
Ben onu yeni zannediyorum.
Ben de.
Ki orada zayıfım ben. Diyetliydim yani. Tabii efekt de var biraz.
O herkes var hocam.
Efekt de var.
Ben de şey yapıyorum mesela. Keskinleştiriyorum fotoğrafı. Bir tık daha damarlı çıkması açısından.
Ha, kontrast falan atıyorsun değil mi?
Aynen.
Ay, yine ağlıyorum ben hızlı. Hızlı diyorum ya, ağlıyorum biliyor musun? Bir bodycinin olmazsa olmazı çiğ köfte. Bazen yersin.
Ben Ö- Ömer Usta seviyorum. Ömer Usta var mı burada?
Bilmiyorum.
Ömer Usta.
Senin formuna baktıktan sonra daha sağlıklı bir şeyler yerdik ama yemedik.
<laughs>
Ama yine iyi ya.
Artık zorlanmıyorum hocam ben tavuk pilavdan ya. Bir ara böyle yemezdim işte.
Bu güzel ama.
Ama aynen hem tatlı yani evde yaptıklarım da yani bir şekilde geçiyor boğazdan.
Sevgili arkadaşlar, bugün Meteciğimle bir video çektik. Kendisine ilginç bir sohbet, değişik bir karakter. Uzun yoldan geldi sağ olsun. Biz gidecektik, sen önce davrandın. Sağ ol vallahi. Bu sana zahmet verdik. Annenin içi rahat olsun. Merak etmesin, sağ salim geri göndereceğiz. <laughs> Rahat ol. Ondan sonra, e, gerçekten yaşına göre, yani ne olursa olsun yaşına göre çok iyi formu var. E, bakalım siz de yorumlarda şöyle fikirlerinizi, beğendiğiniz şeyleri, merak ettiğiniz şeyleri yazarsınız. Güzel bir destek de verirsiniz artık Mete'ye. E, senin de kanalın falan var Mete.
YouTube var hocam.
YouTube var mı?
Aynen.
Artık ona da bir destek verirsiniz. Yani şöyle çocuk hakikaten kararlı. Kararlı olmazsa bir adam ta farklı bir ilçeden buraya geldi. yedi saatlik otobüs yol çektiler. Abisi de aynı şekilde çok emektar bir insan. Yani istemek, bir şey yapmak istemek, hani on beş yaşında bir adam, anladınız mı?
Sağ olun hocam.
Yani şöyle düşünün. Hep böyle kötü niyetli, hani hep eleştirel bakmayın. on beş yaşında gidip takılabilir. Gidip nar nargile içersin. Onu yaparsın. Ay yapmıyorsun anladın mı? on beş yaşında bir, bir vizyonu var ve bir şey yapmak istiyorsun oğlum. Gelmişsin bak. Bu çok önemli.
Bir şey diyeyim mi hocam? Yani mesela yaşıtlarım gidiyor parasını sigara yatırıyor. Ben tavuk pilava yatırıyorum.
Ya evet bak. Ben de diyorum ya, hadi onun da geç. Farklı bir ilçeden buraya gelmen. Hani böyle en azından bir şey yapmak için. Olup olmaması önemli değil. Bir şey yapmak için. Takdir edilmesi yani. Bunu fark etmenizi istedim yani aslında bu videoda en çok. Adamım, teşekkür ediyorum. Katıldığın için vallahi videoya.
Memnun oldum hocam.
Ben de öyle.
Vallahi tanıştığıma.
Dikkat et, sakın bırakma. En kötü anlarında bile bırakmaman lazım.
Yani bırakacağımı hiç düşünmüyorum ben.
Başarı, başarı öyle gelir her zaman, unutma.
Evet.
Hadi arkadaşlar, öpüyoruz sizleri. Çiğ köfteyi gömmeye falan devam edelim. Bayılacağız kan şekeri düşüklüğünden.